Ankara'nın Çubuk ilçesinde gönüllü vatandaşların desteğiyle 25 yıldır iftar yemeği veriliyor. İftardan günlük 1000 kişi faydalanıyor.
Ramazan boyunca yurt genelinde birçok kişiye iftar yemeği verildi. Ankara'nın Çubuk ilçesinde 25 yıl önce başlayan yemek dağıtımı bugün hala devam ediyor.
Esnaflarımızın sıraya yazıyoruz. Her gün birisi yemeğimizi veriyor. Pişirdikten sonra biz de dağıtıyoruz.
Organizasyon ilk olarak bir partinin desteğiyle başlamış. Şimdi ise gönüllü vatandaşların yardımlarıyla devam ediyor.
Her gün Çubuk'ta bir esnafımız yemekte faydası oluyor, katkıları oluyor. Bugün de biz veriyoruz yemeğe. Allah kabul etsin diyoruz yani.
Menüde 4 çeşit yer alıyor. Sıraya girenlerin sayısı bazen 1000 kişiye kadar çıkıyor.
Yaptığımız yemeğimiz şimdi hemen 600 kişiye ne falan yeter. Yetmediği yerde zaten takviye şey diyorum, yedek kazanlarımı taşıyorum. Hiç kimseyi bir tane boş göndermiyor.
Bizim burada fakir fukarelere yani halkımızın yardımıyla yapıp onlar gönderiyor. Biz de yapıyoruz, şey diyoruz, halk yesin diye yapıp gönderiyoruz.
Aşevi çalışanları bir kap yemek için kapılarına gelen hiç kimseyi geri çevirmek istemiyor.
Mardin'de kutsal emanet.